Dar açıyı B noktasına pergel yardımı ile taşıyınız. Şimdi bize bir A açısı verilmiş. Bu bir dar açı. Bu açının aynısını B üzerinde oluşturmak istiyoruz. Yapacağımız şey şu. Pergeli alıyoruz. A noktasına batırıyoruz. Rastgele bir miktar açıyoruz ve bir yay çiziyoruz. Hiç bozmuyoruz. Aynı yayı B noktasına batırıp yeniden çiziyoruz. Hiç bozmadan aynı yayı. Daha sonra A doğrusu üzerinde bulduğumuz şu nokta, bu C olsun. Şurası da D noktası, kesişme noktası. Pergelimizi C'ye batırıp D'ye kadar açıyoruz. D'ye kadar açıyoruz. Bir yay çizdik. Hiç bozmadık. Aynı işlemi karşı tarafta yapıyoruz. Burası E noktası. Şurası F noktası. Gönyemizle B ile F'yi birleştirdiğimizde açının aynısını kopyalamış olduk.